birden altmış dörde kadar olan sayılar e, şekildeki gibi diyor, bir kağıda yazılıyor. birden sekize bu şekilde devam ediyor. E, Ayça ikinin katı olan sayıların bulunduğu kareleri sarıya, e, Betül üçün katı olan sayıların bulunduğu kareleri yeşile ve Canan ise asal sayıların bulunduğu kareleri mora boyuyor. E, bu tablodan rastgele seçilen bir sayının e, bulunduğu karenin iki renge boyanmış olma olasılığı nedir diyor. Şimdi bir kere ikinin ve üçün katları olanlar e, neler burada ortak olarak? E, altı var değil mi? on iki var. Yani altının katları diye gidiyor. Kaça kadar gider bu? altmışa kadar. altmış altıya böldüğümüzde on tane bir kere ikinin ve üçün katı olanlar var. Peki farklı olarak ne olabilir burada? İki renge boyanması için hem ikinin katı olup hem asal sayı. Böyle bir sayı var mı? Var. Ne var? ikinin kendisi var. Hem üçün katı hem asal sayı olan var mı? üç var değil mi? Bunun dışında yoktur. E, iki ile üç bakalım burada da var mı? Yok. O zaman bir buradan bir de buradan geliyor. on iki tane iki renge boyanmış e, karemiz mevcut. Toplam karelerimiz kaç? altmış dört. Bu oran bize olasılığı veriyor. E, buradan da dörde böldüğümüzde üç, dörde böldüğümüzde on altı, üç bölü on altı olarak bulmuş oluyoruz. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.